Şimdi kapağı aldık. Dıştan temiz. Bakıyoruz. Şimdi termostatın yuvasını göstereyim Ferhat abi. Şöyle kireci görüyorsunuz. Yani tuz, kireç bunlar. Contayı ezdirmeden şu hareketleri yapın. Bu aslında buraya böyle sıkı giren bir parça değil. Ama zamanla tuz tutuyor. Sonrasında bunlar başımıza geliyor. Motor hararete kalkıyor. Su atmıyor. Termostat çok önemlidir. Yani aslında bir teknenin canıdır. Buyurun termostat yuvasını gösterebilirsin. Şöyle. Bakın. Daha içini göster abi. Yani maf bir durumda teknenin termostat yuvası. Yani biz bunları <clears throat> yakalayıp böyle videoya çekmeye çalışıyoruz ki hani biraz daha bilinçlensin arkadaşlar. Biraz daha bunlara bakalım. Bir teknenin impeller lastiğini değiştirmekle, bujisini değiştirmekle, yağını değiştirmekle tekneyi kurtarmıyorsunuz. İşte termostatın durumu. Bunu da değiştirmek şart değil. İkinci videomda bunu da şey yapacağım. Hani size göstereceğim. Şimdi çayımız geldi. Çayımızı içeceğiz. İyi akşamlar.